Hush now, baby, don't you stress. I'm gonna feel your mommy complex. Hush now, baby, don't you stress. I'm gonna feel your mommy complex.
Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber bir kutu açılımı unboxing yapacağız. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, kanalımın ilk videosu bir mikrofon kutu açılımıydı. Ufak böyle dandik 10 liralık masa mikrofonu. Yani masa mikrofonu bile denmez, 10 liralık dandik bir mikrofon kutu açılımıydı. Web kamera almak istediğimi söylemiştim. Web kamerası almak istiyordum. Birçok arkadaşımın tavsiyesiyle Logitech C310 alacaktım. Sonra dedim ki biraz da kaliteyi arttırayım. 525 alayım dedim. 525 200 TL idi ve Aydın'da yoktu. Getirtmek için 3 gün beklemem gerekiyordu vatanda. 200 lira verip 3 günde Aydın'a getirtiyorlardı. Ben de Amazon'a falan bakayım dedim. Hiç daha önce hiç yabancı sitelerden alışveriş yapmamıştım. Amazon'a baktım, Logitech C920, yani en iyi Logitech'in webcam'i, en iyi PewDiePie'nin kullandığı, Türklerden Ghost Gamer, Enes Batur, New Enes Batur'un kullandığı en iyi webcam'lerden bir tanesi. 214 TL patlıyordu buraya gelişiyle beraber. Ben de dedim ki madem 525'e 200 lira vereceğim, 14 lira daha koyup 920 alayım dedim ve gayet mantıklı bir karar vermişim. 8 Haziran'da siparişini verdim. Bugün 19 Haziran. Siz bu videoyu 20 Haziran'da izleyeceksiniz ama 19 Haziran'da geldi. 11 günde gelmiş oldu. Biraz evet bekledim ama 11 gün. Normalde Türkiye'de C920'nin satış fiyatı 494 TL. Ben 214'e aldım. Yani 280 TL kadar bir karım var. 280 TL kadar. 11 günde 280 bölü 11 yaparsak 25 lira gibi bir şey oluyor. Yani her gün 25 lira kazanmış gibi bir şey oluyorum. Basit bir kutu açılım videosu. Çok sıcak olduğu için yani biraz ışığı falan ayarlamak için de camları falan her şeyi kapattım. İnşallah güzel video olur. Biraz terliyorum, Aydın'dayız. Ramazan'ın ikinci günü. Oruçtan arkadaşlara buradan Allah sabır versin diyorum. Kutu geldi. Üzerinde sürat kargo, Türkiye'ye geldikten sonra Türkiye'den Aydın'a sürat kargoyla geldi. O yüzden sürat kargo şeyi falan var. Ben size şöyle, kameram bayağı kötü, odaklamayacaktır ama ben yine de şöyle göstereyim. Sürat kargo. Sonra yurt dışı taşımacılık olarak da iParcel. iParcel'in şeyleri var burada. İşte Amazon etiketi görmeyeceksiniz ama Amazon etiketi, iParcel etiketi, Türkiye'de de Sürat Kargo etiketi var. Ben böyle bir ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama görmeniz lazım ve çakıyla şunu hafifçe çok güzel bir açılım yapacağım. Hani kırmadan, dökmeden, hani parçalamadan. Şunu direkt çıkartabilirim ya. Zaten Sürat Kargo'nun, oha, Sürat Kargo'nun şeyini çıkartayım derken Amazon Prime etiketi de gidiyordu. Sürat Kargo'nun şeyini çıkardım, attım kenara, yapışmasın, annem ağzıma sıçar. Evet. Bunu düzgünce açacağım, size nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama size şöyle gösterebilirim umarım. Kamerayı ona göre koydum çünkü. Böyle gözüküyor olması lazım. Bunu buradan kestik. Çok acayip bir karton kokusu var. Ah tabii yurt dışından gelen mal olunca böyle şeyler oluyor. Falçatayla malçatayla hiç girişmedim. Çakı vardı. Abim bile eylemişti bunu. Ben de bununla girişiyorum direkt. Kesiyorum yani, bir şey yaptığım yok. Tabii siz görün diye ben göremiyorum. O yüzden kesemiyorum. Tersiyle de kesilmiyor. Çok mantıklı. Şöyle bir burası çıktı. Ondan sonra biraz daha kesme yeri kaldı. Şurayı kestim. Bu benim ilk alışverişim yurt dışından. Daha önce hiçbir şey almadım. Tanıdıklarımda da fazla alan yoktu. O yüzden biraz zorluk çektim. Hani ne zaman gelir, gelir mi, paramız gider mi diye. Amazon çok güvenli arkadaşlar. Alacaksanız bir şey kesinlikle Amazon'dan alın. Kutuyu açtım. Çok fazla kutu açılım videosu izledim. O yüzden ne çıkacak içinden biliyorum az çok. Şöyle bir 8 Haziran'da verdiğim hakkında böyle bir yazı var. 8 Haziran'da, bakayım gözüküyor mu size? 8 Haziran'da sipariş verdim falan filan diye. Galiba ev adresim yazmıyor. Ne kadar tuttuğu yazıyor. 73 dolar gibi bir şey. Bu da 214 TL'ye denk geliyor. Açtıktan sonra şöyle göstereyim. Bizim asıl işimize yarayacak olan Logitech C920. Uf, hayvan gibi. Vallahi çok harika gözüküyor. Efsane gözüküyor. Harika bir şey yani. Efsane bir şey. Tamamen orijinal arkadaşlar. Orijinal bir ürün. Amazon'dan aldıklarınız orijinal oluyor. Onu da diyeyim. Çakma değil. Bir de içinde bir sürü şöyle hava kağıdı, böyle çarpmalara karşı falan engellesin diye. Bunları da ben çok sevdim kutu açılımı izlediğimde. Bunları böyle patlatmayı düşünüyorum inşallah. Air Plus diye havalı Havalı balonlar. Şimdi size yakın çekime mi geçsem? Bir saniye, hemen kamerama bakıp yakın çekime geçeceğim ona göre. Uf. Hemen şöyle bir saniye. Daha yakın bir çekime geçelim sizlerle beraber. Yaklaştırsam birazcık. Şu an kayıt aldım, kameranın görüntüsü de bayağı kötü. O yüzden işte güvenemiyorum arkadaşlar. Bokta çıkabilir yapar. <laughs> Güvenemiyorum, bokta çıkabilir yapacaktım ama biraz geçti. Hani Haziran ayındayız. Onun esprisi birazcık geçtiği için yapmadım. Herhalde yeteri kadar küçük yaklaştırdım. Bu arada 6 dakika olmuş, güzel. Şimdi beyler, kameramız Logitech C920. Gördüğünüz gibi Skype göremiyorsunuz. Skype 1080p yazıyor. 1080p video calling and recording. 15 megapiksele kadar fotoğraf ki şu an kullandığım kamera 14 megapiksele kadar fotoğraf çekiyor. Yani bundan da iyi. Carl Zeiss, bu da şu an kullandığım şeyde, kamerada, harici kamerada Carl Zeiss'in. Bu tabi webcam. Stereo mikrofonu var diyor. Mikrofona zaten ihtiyacım yok yani. Şöyle size daha net gösterebilmek için. Mikrofona zaten ihtiyacım yok. Zaten odaklamayacak. Net olmayacak yani. Adam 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 yani adam resimleri var. Arkasını çevireyim. Böyle anlatıyor. İşte fotoğraf kalitesi falan filan diyor. Ben bunu hiç beklemeden hemen sizlere açıyorum. Of, beni yandan göreceksiniz ya da görmeyeceksiniz belki de. Bu çekim modunu hiç planlamamıştım ya. Böyle yapayım diye falan. Hani oradan çektikten sonra buraya geçeyim diye. Arka kapağını açıyorum. Ne tarafı düzgün, kırmadan çıkartmak istiyorum çünkü. Böyle ters çıkarmadım değil mi inşallah? Zaten bu kutusunu hiçbir işe yaramayacak. Atıyorum. Hatıra olsun diye saklarım. İçeriğimiz bu. Logitech C920 Carl Zeiss'in. Sonunda geldi. Vallahi çok mutluyum. Hepiniz benden video bekliyordunuz. Her gün bir video atacağım bu kamera geldiği için. Ah! Açılacak mısın bugün? İnşallah açılacaksın.
Kaliteli bir unboxing yapayım diye parçalamak istemiyorum ama ben genelde aldığım ürünleri parçalarım arkadaşlar. Çünkü açılmıyorlar. Hani parçalamadan açılmıyorlar ne yazık ki. Yani şunu olabildiğince de kameranın önüne koymaya çalışıyorum. Yani görün diye. Oh, sonunda çıktı vallahi, ne kadar zormuş terledim. Oruçluyum, bir de iyice su kaybettim. Bir böyle bir ben de daha bakmadım. Neymiş bu? Anlatıyor işte, tamam mı? Okuyalım sizlerle beraber. Açıyorum bunu da. Bunu da açıyorum. Görmediniz tabii açarken. Sizlerle beraber okuyalım. Kutudan çıkarttın diyor. Kullanma kılavuzu artı şey gelir diyor. Bunu bilgisayarına istediğin gibi takarsın diyor. Laptopa da takabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. USB kablosuyla bağlıyorsunuz diyor. Bu siteden software'ını indirebilirsin diyor. İçinden CD çıkmadı. Bu da Askologa logo logo, Türkçe harici her şey var galiba. Fransızca, Portekizce. Gereksiz şeyler attım. Şimdi İnşallah görüyorsunuzdur. Bunu da çıkarmaya gerek var mı? Yok. Şimdi kablosu var. Bir saniye. Nasıl çıkaracağım lan? Vallahi nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Tamam, anladım. Şunu şuradan bakın. Şunu şuradan çektim. Şunu yırtmam lazım. Kusura bakmayın. Şunu yırtmam lazım mecburen. Gözümün önüne geçiyor. Göremiyorum. Bunu çıkardım. Şunu çıkardım. Artık sen de gidebilirsin. Oha, aşırı ağır lan. Aşırı ağır. Şöyle siz de iyice görün. Hatta farklı bir pozisyona geçeyim. Ellerimin fetişini görün. <laughs> Kablosu var gördüğünüz gibi. USB girişi var. Şöyle güzel bir kamera. Webcam artık çok güzel. Önünde galiba şey var. Çıkartmalık şey var. Onu da çıkartmayacağım. Güzel yanlarından bir tanesi altında tripod standı var. Nasıl yapıştırdınız bunu anlamıyorum ki ya. İnsan bir kolay çıkartma yeri koyar. Ben bunu keseceğim. En iyisi kesmek. Uf, videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum.
Tamam. Ellerim terledi. O kadar sıcak ki şu an bulunduğum oda arkadaşlar. Terledim yani. Uf. Bunu çıkardık. Şimdi şöyle çıkardım, görüyorsunuz. Böyle açıp kapatabiliyorsunuz şu altını. Açtım. Sen de çık arkadaşım. Of. Aşırı güzel. Aşırı güzel valla. Galiba sen de mi açılıp kapanabiliyorsun? Oha. Valla bayağı bir açılıp kapanan yeri var. Şöyle kapatalım. En sevdiğim altında tripod standı var. Benim de tripodum var zaten. Şu an onu böyle sabit tutabiliyorum. Böyle güzel bir kamera. Kirlettim şu an üstünü. Evet arkadaşlar, şunu da şuraya koyayım. Kutu açılımımız basit olarak şu bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bu videoyu siz 20 Haziran'da göreceksiniz. 20 Haziran'da bu video ile beraber aynı anda bir kalite videosu görebilirsiniz. Bundan harici, yani buna ekli olmayacak başka videoda. Tam çektiği görüntünün ne kadar kaliteli olduğunu pure, yani saf doğal şekliyle göstereceğim. Belki almak isteyenler vardır bu kamerayı, gerek yurt dışından gerek Türkiye'den. Onlar için bir fikir olsun diye şeyini, işte görüntü kalitesini tam haliyle göstereceğim. Kameramı son olarak böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen kendime döndüreyim. Dön bakayım bana. Ama şimdi kendime döndürsem odanın kirliliğini... Neyse. Şuraya geçeyim ben en iyisi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Artık daha güzel, daha iyi videolarla karşınızdayım. Abone olmayanlara bıçaklıyoruz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.